Peki zikir meclisine katılanlar nasıl sevap alır? Resulullah Efendimiz'den cevaplıyorum size. Hacı Abdullah Baba Hazretleri, Allah'ım ondan razı olsun, diyor ki bu soruya en güzel cevabı Peygamberimizin hadis-i şerifiyle verelim inşallah. Ebu Vakıd el-Haris bin Haff radıyallahu anh demiştir ki, muhakkak ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mescitte insanlarla beraber oturuyordu ve hep beraber Allah'ı zikrediyordu. O esnada diyor halaka kurulmuş Allah'ı zikrediyorlar. 3 kişi diyor mescitten içeri girdi. İkisi diyor Resulullah Efendimiz'e doğru geldi. Diğerleri gitti. O gelenlerden biri ön halakanın birinde boşluk buldu. Halakanın içine girdi oturdu. İkincisi gitti, rahatsızlık vermemek için halakaya girmedi. Allah'ı zikretmedi ama o mescidin içinde arkaya bir yere oturdu, izledi. Üçüncüsü de zaten arkasını dönerek çıkıp gitti. Durmadı orada. Resulullah Efendimiz zikrullah bittikten sonra dedi ki, size biraz önceki 3 kişiden haber vereyim mi ey ashabım? Birisi dedi Allah'a yüzünü döndü. Allahü Teala ona acıdı. Yani birisi geldi halakada yer buldu oturdu. Bizim zikrimizin sevabını aldı. Bütün günahları bağışlandı. Bir diğeri zahmet etmekten çekindi. Yani zikirden de çekindi ama gitmek de istemedi. Arka tarafa oturdu. Allah onu mağfiret etti, barındırdı. Burada barındırdı. Sonuncusuna gelince Allah'ı zikirden yüz çevirip çıkıp gitti. Allahü Teala da diyor ondan yüz çevirdi. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yine şöyle buyurdu. Yalnız Allah rızası için ihlasla Allah'ı zikretmek kastıyla oturmuş hiçbir topluluk yok ki semadan bir melek onlara şöyle nida etmesin. Haydi mağfiret edilmiş olarak, affedilmiş olarak kalkın. Muhakkak ki günahlarınız sevaba çevrildi. Hatta diyor ki bir insan Allah'ı zikirden sonra halakayı zikrini yapmış, Rabbini zikretmiş, salatu selam getirmiş, namazını kılmış, ibadetini etmiş. O zikir meclisinden kalktığında diyor elini kaldırsa, vallahi ben şu an affedildim dese, yemin dahi etse diyor o yeminine kefaret gerekmez diyor Resulullah Efendimiz sevgili dinleyicilerim. Çok mühim bir şey ama ihlasla, ama Allah için zikrettiğinde. Allah o an diyor bütün günahlarını affeder. Ama yine zikirden çıkıp dünyaya, dedikoduya, harama daldığında o günahlar yine devam eder. Burada tövbe istiğfardır. Her bir zikir meclisi aslında kilometreyi sıfırlamaktır. Çünkü Allah'ı zikir en büyük iştir. Kalpler ancak Allah'ın zikirle huzur bulur. Zaten o zikir meclislerine insanlar alışınca diyor o huzuru bulmaya başlayacak. Ama bakın bu zikirleri kendi başıma 1000 kere şunu çekeyim, 5000 kere bunu çekeyim. Bunun sohbetlerini çok yaptım biliyorsunuz. Instagram'da bana çok yazan oluyor. Musallat olanlar dersin vesaire dersin. Kafasına göre kamil olmayan, düzgün olmayan bir yolda daha zikri veren, telkin eden kişi adamın yani Allah katında bir mürşit değil, bir şey değil. Kafasına göre zikirler telkin ettiriyorlar insanlara. Bu sefer keramet oldu diyorlar. Keramet değil, istidraç oluyor. Cinler, üç harfliler diyorsun ama cin bunlar. Cin suresi var. Üç harfli diye bir şey yok sevgili dinleyicilerim. Bu arada o kelimeyi de geçin yani.
Ayet-i kerimede Rabbim Cin suresi vermiş ve Felak ve Nas suresinde o cinnas ne diyor? O cinlerin şerrinden Allah'a sığınırım. Bizler Rabbimize sığınacağız ve hakiki bir yolda, bir mürşitte, bir tasavvuf yolundayken verilen dersi sayısına göre çekeceğiz. Usulüne göre yapacağız. İşte buradayken de Allah'ı zikreden kişiler zikir ettiği esnada diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bütün günahları affolunur. Bir topluluk diyor Allah'ı zikretmek için oturduğunda derhal orayı bütün melaikeler kuşatır. Bak, nefsi mutmaineye gelip kalp gözü perdeleri açılanlar zikir halakalarındaki o güzellikleri görür diyor. Melekleri görür, Efendimizin oraya teşrif ettiğini, Abdülkadir Geylanilerin, Nakşibendilerin, Evliyaullah'ın onlara teşrif ettiğini şahit olur. Onların üzerine sekine yani Allah'ın ihsanı iner. Ve Allahü Teala melekler katında onlara zikredenleri över diyor. Ey meleklerim görüyor musunuz der, beni nasıl zikrediyorlar? Hatta hadis-i şeriftir bu da, kutsi hadistir. Rabbim der ki diyor meleklere, ey meleklerim görüyor musunuz şu toplulukları? Beni zikrediyorlar, beni anıyorlar. Melekler şaşırır. Ya Rabbi biz yaratıldığımızdan beri seni zikrediyoruz. Bizim zaten tek görevimiz seni zikretmek. Onlar da zikrediyor. Bizim ne farkımız var ki? Biz günah bile işlemedik hatta, biz günahsızız. Ey meleklerim, ben zaten size emrettiğim için ebedi kıyamete kadar, ta ki ebedi zamanda hep beni zikredeceksiniz. Ama ben o insanlara nefis verdim. Şeytanı musallat ettim. Ben onlara mal sevgisi, mülk sevgisi, evlat sevgisi, makam sevgisi, kasa sevgisi, masa sevgisi, kadın sevgisi, bütün sevgileri verdim kalplerine. Onlar bütün sevgileri ellerinle la dediler, la ilahe deyip illallah diyerek toplandılar. O nefsinin şerrinden sıyrılıp beni zikrediyorlar. İşte onlar sizden de üstün, bütün yarattıklarımdan da üstündür. Onlar sizin katınızdan benim katımda daha üstündür. Çünkü onlar nefislerine, günahlarına, bütün dünyevi sevgilere rağmen hepsini elinin tersiyle itip beni zikrediyorlar. İşte o yüzden Allah'ı zikir en büyük iştir sözünün karşılığı budur sevgili dinleyicilerim. Allah'ım hangi niyetle diyor zikrullah'a giderseniz gidin Hacı Abdullah Baba Hazretleri. Orada bulunan feyizle feyizlenirsiniz. Ancak Allah'ın adını tüm kalbi ile anan birisiyle halakaya uyumak için katılan birisinin kazanacağı sevap. Yani zikir güzel, geliyorsun gidiyorsun, geliyorsun gidiyorsun ama gaflettesin. Aynı olmuyor tabii. Allah'ı zikrederken onlar diyor Allah'ı öyle zikreder ki Allah'ı zikrederken kalpleri ürperir diyor. Kimisi o zikrullah'ta kendinden geçiyor, hüngür hüngür ağlıyor. Kimisi o zikrullah'ı yaparken o la ilahe illallah derken kalbi titriyor. Kimisi de gelmek için geliyor. Ama diyor gelmek için gelen dahi o zikir halakasındaki diğer kardeşlerinin ihlaslı bir kişinin hürmetine oradan affolup gider. Ama cennetteki dereceler, ama Resulullah Efendimizin makamında 8. kat cennete ulaşabilmek için Allah'ı zikredenler Kalpte diyor masiva perdeleri vardır. Nefsi emmareden başlayıp safiyeye kadar gidene kadar bu perdeler bir bir yırtılır. Allah'ı zikrettikçe, salatu selam getirdikçe, ibadetlerinde günahlardan sakındıkça, nefsi emmareden kurtulduğunda artık mutmaineye geldiğinde o Allah'ı zikrederken perdeler bir kalkar, üstadını görür. Gözünü kapadığında veya kapatmadığında. Artık kalp gözü manevi alem açılır. O zikrullah esnasında oraya teşrif eden sahabeleri görür. Oraya inen melaikeleri dahi şahit olmaya başlar. İşte bunların yolu tasavvuf yoludur. Bunların yolu tarikat-ı Muhammediye yoludur ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yolu. Bunların hepsi Efendimiz zamanından gelmiş, hepsi haktır, hakikattir. Rabbim bu hakikati tefekkür edip, kendini layıkıyla zikredip şu zikrullahın ecir ve sevabını da cümlemize nasip eylesin. Allah'ım hepinizden razı olsun.